Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Top Eleven oynuyoruz. Top Eleven ücretsiz bir oyun. Evet, Arkadi ile bugün maç yaptım. 2-1 yendim. Evet. Ligde 4. sırada bulunuyorum. 28 puanla birinci, 39 puanda bizden 11 puan fazla. Böyle en golcü oyunculara falan bakacağız arkadaşlar. İnceleyeceğiz oyunu. Ben zaten arkadaşlar bu oyunu oynuyorum. Takımda oyuncumuz sakatmış arkadaşlar. 5 gün içinde 2, 4 güne indirdi konuşan. Ekka gelsin. Başkurt çıksın şu anlık. Ekka gelsin forvete. Böyle. Takımım kötü arkadaşlar. Nedeni bazı oyuncularımın sakat olması ve istediğim yerlerdeki oyuncularım olmaması. Kiralık oyuncum da var arkadaşlar. Bugün belki transfer de alabiliriz. Transferlere bakalım. Arkadaşlar bir tane 4 yıldızlı transfer alacağım. Ne olsun, hangisinden? MC var ama bizimki buna değmez. Paramızı vereceğimize başka bir şey alalım daha iyi. Güzel bir oyuncu yok şu anlık ama bakalım arkadaşlar. Fikstürlerimi göstereceğim. Da dostluk maçı da yapayım ben. Ayarlayayım. Mourinho ile. Jose Mourinho. 31 geçe olacak arkadaşlar. Yani bugün fikstürlerime bakalım. İlk maçım 1-0, ikinci maçım 4-0 yendim. Sonra üçüncü maçım 1-0 yenildim. Dördüncü maçım 3-1 yendim. 5 3-0 yenildim. 6 1-0 yenildim. 7 2-1 yenildim. 8. de 1-0 yendim. 9. maçta 3-2. Sonra dostluk maçı yapmıştım ve penaltılarda 3-1 yenilmiştim. Sonra 5-1 yenildim. 1-0 yendim. 1-1 beraber kaldım. 2-0 yendim. 3-1 yendim. 7-3 yenildim. Rövanşta da diğer takımı 2-0 yendim. 3-1 yenildim. 4-1 yendim. 1-0 yenildim. 3-3 kaldım. 2-2 kaldım. 1-0 yendim. 2-0 yendim. 3-1 yendim arkadaşlar. Galatasaray'a 2-1 yenildim. Tonda FC ile dostluk maçı yaptık ve 3-0 yendim. Parona'yı 2-1 yendim. Manchester United'da 3-1 yenildim. Leonard'da 3-0. Sonra Süper Hugo bile 2-0 yenildim arkadaşlar. Böyle Mourinho ile birazdan maçımız başlayacak.
Arkadaşlar 3.31 diyor ama onun saati neden yanlış bilmiyorum. Aslında 31 geçiyor olacak. Şu an 28 geçiyor. Yani belki de olmaz arkadaşlar, bilmiyorum. Mourinho'nun gücü 92'ymiş. Yenileceğiz büyük ihtimal ama yine de şansımızı deneyelim. Bakalım. Takımımızı gösterelim. Bir 5 yıldızlı oyuncularım kaç tane var? 7 tane 5 yıldızlı, 4 tane 4 yıldızlı oyuncum var. Yedekleri saysak 8 tane 5 yıldızlı oyuncum var. 10 tane de 4 yıldızlı. Yani kiralığı saymadım arkadaşlar. Öyle. Allah. Nivea Men Ligi'nde kaçıncı olduk bir ona bakalım. Nivea Men Ligi'nde son 16'da, pardon. Nerede yenilmiştim? Son 32'de mi yenildim? İnanmıyorum. Bir dakika. Kendimi göremedim ki. Galiba burada yenildim arkadaşlar. Yok ya, ben gruptan çıkamamıştım. 9 puanla gruptan çıkamadık. Bir maç yenseydim belki de çıkabilecektik ama maalesef kupada ise kötü olmuş. Kupada kötü bir başlangıç yaptık arkadaşlar. İyiyken kötü duruma düştük resmen. Geçtik. Galatasaray FC ile 3-3, sonra 2-1 yenildik. Son 16'da yenildik ve maç Mourinho FC'ye karşı maç yapacağız. Bakalım maç kaç kaç bitecek. Bonuslarımız var. Antrenman bonusu yapmıştık. Bakalım maç kaç kaç bitecek. Ben kendime güveniyorum açıkçası. Bakalım ne olacak. Daha rakibin çok iyi oyuncuları var ya. Başladık. Hadi. Bakalım kim kazanacak. Kraus Kalovitia. Hadi. Bunların defansları da çok iyi baksanıza. Ama büyük ihtimal yenileceğiz gibi gözüküyor. Çünkü adamlar bize %10 fazla güçlü. Andrev. Ekka çok güçlü bende. Mükemmel oynuyor. Aha Bauma. Hadi Kalo da adlarını söyleyemiyorum yabancı olduğu için. Feter yıldız oyuncum benim o da.
Bauma'nın fazla kondisyonu yokmuş ya. Ama neyse. Yine de biz yeneceğiz. İnşallah. Yenilmesem çok iyi olacak yani. Maç devam ederken biz federasyonları gösterelim. 197 puanla 2 token kazandık. Arkadaşlar. 14 tokenim var şu anda. Bunlardan 5 tane aldık hepsinden. Birinci olduk. Bu arada bir kez birinciliğimiz, iki kez de ikinciliğimiz var. Üçüncü ve dördüncü hiç olmadık. Maça gidelim biz bence hemen. Onları da sonra gösteririm. Bonuslara bakmıştık zaten. Ama ben Ekra'ya çok güveniyorum. Hem kondisyonu çok hem de güçlü oyuncu. Asistanımız mesaj gönderdi. Şimdi ne diyor? Yeterince etkili hücumlar geliştiremiyoruz. Takımımızın hücumda kaleyi daha fazla hedef almasını sağlamayı deneyelim diyor. Yani ben ona fazla uymuyorum arkadaşlar. Böylece yeniyorum bazı maçlarda. Rabiot, Feter. Hadi yapabilirsin Feter ya. Olmuyor. İstatistiklerde en çok topla oynayan bulmuş. Şutlar hiç yok. Başarılı paslar en çok onların. Şu anda kimsenin şutu yok. Sahanın her yerini savunamıyoruz. Bazı oyuncular markasız kalıyor. Alan markajında diye. Arkadaşlar burada da takım anlayışı, pas yönü, pas atma şekli falan onları ayarlıyoruz. Markaj arası bölgesel olsun en iyisi. Bakalım ne olacak. Maç sonucu. Bizim şutumuzun bir tanesi de 10 ay. İki şutumuzun bir tanesi ya en nefret ettiğim şey bağlantı kapatıldı ve baştan girmemiz lazım arkadaşlar oyuna. Başladık. Bu arada arkadaşlar yarın saat 8'de Full Hospital oyunu gelecek. Derken gol yedim. Mesaj mı geldi? Yedim gol ya. Tam da açtığım gibi yenilir mi? Bir şey olmaz ya. İyi gidiyoruz. Ama yani bir gol de atsınlar artık. Ne diyelim.
Arkadaşlar ikinci yarıya başladık. Bakalım maç kaç kaç bitecek. Çok merak ediyorum ama işte dediğim gibi büyük ihtimal kazanamayacağız. Kornu Ekka. Hadi Ekka adamsın. Rabiot, Andre topu kaybetti. Şimdi birazdan asistan kesin mesaj gönderecek. Atmıştık. 7.6 bizim en güçlümüz şu anda. Feter, Golovita, Feter, Rabiot, Feter. Olmuyor arkadaşlar ya. Hadi Nunes. Yapabilirsin hadi. Geçtin adamları hadi. Bas. Olmuyor ya. Arkadaşlar önceki sezonda kaçıncı olduklarıma da bakacağım. Rabiot. Kesin gol yiyoruz arkadaşlar. Bu pozisyonda %99 gol yiyeceğiz. Bak. Hem de bu 10 numara atacak bak kesin. Aynen. Oo, tuttuk be. Helal. Olmuyor arkadaşlar ya. 1-0 yeneceğiz gibi gözüküyor. Ama daha hiçbir şey değişmeyecek. Arkadaşlar maçımız da bu kadardı. Daha çok Top Eleven istiyorsanız like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.